DBY Detailing'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Misafirimiz 1969 model Ford Mustang ile birlikteyiz. Bu uygulamada motoru çalışırken gövdenin titrediğini hissettiğiniz bu mükemmel otomobilin boyasını ilk günkü haline getirecek ve finalde Mach 1 şeritlerin uygulamasını yapacağız. Ayrıca Nanolex Si3dhd seramik kaplama uygulamaları yapılacak. Her daim olduğu gibi detaylı yıkama ile başlıyoruz. Aracın boya durumunu ileride daha detaylı görebileceksiniz. Yıkama için Nanolex Pre-Wash Concentrate'ı kullanıyoruz. 1/30'dan 1/10'a kadar sulandırarak kullanabildiğimiz bu ürün bol köpük üreten bazik bir ön yıkama köpüğüdür. 1 litre ve 5 litre seçenekleriyle boyakorumacom üzerinden sipariş edebilirsiniz. Köpüğü yüzeye püskürttükten sonra Valet Pro ve Will Woolies'in detay fırçalarını kullanarak aracın girinti ve çıkıntılarını, logolarının, stoplarının, farlarının, cam fitillerinin, kısacası tüm detaylarının kenarlarındaki kirleri temizliyoruz.
Yıkamanın ikinci faslında çift kova metoduna geçiş yapıyoruz. Çift kova metodu ile yıkamaktaki amaç, eldivendeki kirlerin boyaya değerek daha fazla çizik oluşturmasını önlemektir. Bu bağlamda bir kovada şampuanlı su, diğer kovada ise temiz su kullanarak siz de aracınızı çizik oluşturmadan yıkayabilirsiniz. Biz ise arka tarafta bulunan musluğu kullanarak eldivenin temizliğini sağlıyoruz. Şampuan olarak tercihimiz yine Nanolex Pre-Wash Concentrate. Aracı duruladıktan sonra yüzeye yapışan demir tozlarının temizlenmesi için Nanolex Wheel Cleaner Iron Remover kullanıyoruz. Yüzeye hiçbir zarar vermeden demir tozlarını ayıran bu ürünün çalışmasını kızaran, daha doğrusu moraran rengi sayesinde anlayabiliyoruz. Detaylı yıkama ve jant temizliğinin olmazsa olmazı olan bu ürünü ve çok daha fazlasını boyakoruma.com üzerinden ücretsiz kargo ile satın alabilirsiniz.
Aracın son durulanmasından sonra yüzeyde su kalmayacak şekilde kuruluyoruz. Yıkama işlemleri tamamlandıktan sonra aracı polisaj ve boya koruma işlemlerinin yapılacağı üst kattaki stüdyomuza alıyoruz. Şimdi boyanın çizik durumuna göz atalım. Nanolex Kil ile polisaj öncesi hazırlığını bitirdiğimiz Mustang'de kireç lekesi,
Bol bol çizik mevcut.
Polisaj uygulamalarına kochchemie H9'u DeWalt DWP 849X rotary polisaj makinamızda yün ped ile uygulayarak başlıyoruz. Mustang'in boyası oldukça sert. Dolayısıyla polisaj işlemlerinin en çok mesai harcanan kısmı burası oluyor. Polisaj esnasında sürekli pedi temizlemek ve yüzeydeki polisaj kalıntılarını temizlerken çizmemek çok önemli. Polisajın ilk aşamalarını tamamladıktan sonra uygulama yapılmış yüzey ile yapılmamış yüzey arasındaki farkı net şekilde görebiliyoruz. Vernik katmanındaki çiziklerden ötürü grileşmiş ve matlaşmış yüzeyin tekrar siyah renge kavuşmasına şahit oluyoruz. Bu henüz ilk aşama. Dolayısıyla yaptığımız uygulama sonucunda oluşan mikro düzeydeki çizikler, ki bunlar hologramdır, bir sonraki aşamada giderilecek ve yüzey ayna parlaklığına kavuşacak.
Polisajın ikinci aşamasında Rupes LHR15 Mark II Dual Action polisaj makinamızda orta sert ped ve kochchemie F6 kullanarak hologramları gideriyor ve yüzeyi parlatmaya başlıyoruz. Çizikler elbette ki aracın çeşitli detaylarında da mevcut. Bu alanlar için Autotriz Nano Polisaj Kiti aparatını kullanıyoruz. Ayrıca Rupes Hybrid ile ulaşması zor alanlardaki çizikleri gideriyoruz. Çizikleri giderdikten sonra kullandığımız pastaların oluşturduğu tozlu ve yağlı katmanı temizlemek üzere aracı tekrar yıkama alanına alıyoruz.
Fake, fake, fake people. Yeah, I'm sick of all the fake, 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 fake people, fake people. Something about you, you know people. Yeah, they lie, they lie. They all around you, and they know about what you did in the steeple of your heart. Yeah. They know, moving quick, you gotta. Hey. We know, yeah, we're sick of all the fake, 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 fake.
Yıkama sonrası final parlaklığını garantilemek üzere Nanolex Finishing Polish uygulamasına geçiyoruz. Bu ürün yüzeyde herhangi bir toza sebep olmadığı için koruma uygulamaları öncesinde kullanılabilen oldukça ince bir polisaj pastası.
Yeah, I'm sick of. One day we'll
Son olarak Gyeon Primer kullanarak yüzeyi koruma öncesinde hazır hale getiriyoruz. Bu üründe yüzeyi seramik kaplamaya hazır hale getiren, silikon içermeyen bir ürün. Seramik kaplama uygulamalarının vaat ettiği ömrü sağlamasına yardımcı olan bu uygulama sonrasında Mustang, Nanolex Si3D HD için hazır hale geliyor.
They know, moving quick, you gotta. Hey. We know, yeah, we're sick of all the fake, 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 fake people. Yeah, I'm sick of all the fake, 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 fake people, fake people. Yeah, I'm sick of.
Müşterimizin yurt dışından satın aldığı Mach 1 stickerlarını uygulamak üzere 3M maskeleme bantları ile ölçü ve hiza alıyoruz.
Sticker uygulamalarını tamamladıktan sonra yüzeyi seramik kaplamaya hazır hale getirmek için son adım olan Gyeon Prep ile temizlik yapıyoruz. İçerdiği alkol sayesinde uygulanan paneli pirupak hale getiren bu kimyasal seramik kaplama uygulamalarının olmazsa olmazıdır. Bu esnada aracın motor kaputu içine de el atarak plastik yüzeylerin, metal ve krom tabakaların koruma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Nanolex Si3dhd, yalnızca sertifikalı Nanolex uygulama merkezleri tarafından uygulanabilen yüksek yoğunluğa sahip bir seramik kaplama. Uygulandığı yüzey üzerinde şeffaf bir katman oluşturarak hem koruma hem de ekstra bir parlaklık sağlamakta.
İşlemler tamamlandı. Otomobillerin efsanesi olan 69 Mustang, yenilenmiş Mach 1 görünümüyle artık yollara çıkmaya hazır. Aracın boyalı yüzeylerini mümkün olan en iyi hale getirip, yüksek kaliteli ürünlerle koruma altına alıp araç sahibine uzun süre hizmet etmesi için gereken uygulamaların tamamını titizlikle gerçekleştirdik.
Son olarak aracın müthiş sesini sizlere aktararak veda ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, görüşlerinizi bize yorum olarak aktarmayı lütfen unutmayın. Ve lütfen evde kalın.